Sıcak para merkezleri Türkiye'yi ekonomi üzerinden sıkıştırma planlarına ağırlık verdi. Faiz lobisi Türkiye'deki asgari ücret görüşmelerini de takibe aldı. Tehdit gibi rapor hazırlandı. Moody's'in kredi görüşü raporuna yanıt Vatan Partisi'nden geldi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moodys, Kredi Görüşü adlı bir rapor yayınladı. Türk ekonomisine ilişkin raporda asgari ücret müzakere sürecine ilişkin de bazı notlar yer aldı. Raporda asgari ücrette yüksek artış yapıldığı takdirde kredi görünümünün pozitife çevrilmeyeceği bildirildi. Moodys raporuna Vatan Partisi Merkez İşçi Sendika Bürosu Başkanı Hüseyin Karanlık'tan sert tepki geldi.
Hükümetle Türk İş arasında asgari ücret görüşmeleri sürerken emperyalist kredi derecelendirme kuruluşu Moodys de işe karıştı. Bu kaba emperyalist müdahale sineye çekilemez. Hem Türk İş hem de hükümet bu küstahlığa karşı açık tavır almalıdır.
Hükümet ekonomi politikalarıyla batıya göz kırpıyor. Hüseyin Karanlık faiz odaklı ekonomi politikasını da eleştirdi.
Bu olay da bir kez daha gösteriyor ki hükümetin bugün yürüttüğü ekonomik program işçi ve emekçi gelirini enflasyon nedeni olarak görmektedir. Ekonomik krizin çözülmesini işçi ve emekçi gelirini düşürmeye ve küresel tefeci sermaye çevrelerinden sıcak para bulmaya odaklamaktadır. Bu tutum bırakalım çözümü, ekonomik krizi derinleştirmekten başka bir sonuç vermez.
Çıkmazda olan vatandaşa çıkış yolu da var. Karanlık çözüm için yol haritasını da hükümetin dikkatine sundu.
Türkiye paradan para kazanan, rantiyeci ve faizci kesimlere kaynak aktarmaya son vererek kendi milli olanaklarına ve tasarrufa dayanan yatırımcı bir programa geçmek zorundadır. Bunun yolu da üreticilerin milli hükümetini kurmaktan geçer.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.